Gevezelik yapan özne. Tek bir tane de fiilimiz vardı. To be olarak açıkladığımız fiil. Tek bir tane de formülasyonumuz vardı. Subject, verb artı object olarak açıkladığımız ifade. E o zaman to be fiilinin şimdiki zamandaki ilk karşılığı tanım, konum, hali, durum dediğimiz ifadeydi. Hani bu ifadelerin birebir Türkçe karşılığı Türkçedeki sesli harflerdi. İngilizce'de sesli harfler bilinen sesli harfler ve bilinmeyen sesli harfler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Şayet eylemimizin başlangıç noktası belli ise, tahmini bir bitişe sahip ise işte o zaman cümlenin içinde am is are sesli harflerini kullandık. Yok efendim, bulunduğumuz tanım, konum, hal, durum ya da eylem dediğimiz ifadenin başlangıç noktası belli değil. Eylem şu anda devam ediyor. Gelecekte bir yere kadar devam edecek bir ifade ise işte o zaman bilinmeyen tanım, konum, hal dediğimiz ifadeyi kullandık. Her bilinmeyen ifadenin başında da bir sahiplik vardı. Her ne zaman ki alfa noktasına ulaşır, buraya zaman ve referans vererek sınırlandırırsak işte o zaman karşımızda geçmiş tanım, konum, hal dediğimiz yani idi, ada, ede, udu dediğimiz sesli harfler oluştu. Geçmişte bilinen ve bilinmeyen olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Zaman ve referans verilebildiğimiz açıklamalarımız için was were ifadesini, zaman ve referans veremediğimiz anı ifadelerimiz için had been dediğimiz ifademizi kullandık. E o zaman şimdiki zaman diliminde tanım, konum, hal olarak açıkladığımız am is are ifadesi kendi içinde iki çeşitti. Evet, bunlar bize sadece tanım, konum, hal, durum dediğimiz cümleleri vermiyordu. Aynı zamanda ilerleyen zamanda göreceğimiz bir do does ünitemiz var. Do does ünitesinin altında da kanıt olarak açıkladığımız hani dünya yuvarlaktır, Mars bir gezegendir dediğimiz ifadelerde am is are yapısını kullanıyorduk. Şimdiki zaman diliminde am is are olarak nitelendirdiğimiz ifadeler de kendi içinde iki ana bölüme ayrılıyordu. Bunlardan bir tanesi bulunduğumuz tanım, konum, hal durumunu nitelendirirken diğeri ise o tanım, konum, halde öznenin sahip olmuş olduğu geçici durumlardı. Bu ifadeler için hani akıl hastanesindeki akıllılar diye bir hikaye anlatmıştık diğer videolarımızda. E o zaman bu ifadeye bir tekrar verelim. Şayet şimdiki zaman diliminde özne sahip olmadığı bir görevi ya da durumu üstleniyor ise işte o zaman bizim karşımıza geçici durum olarak açıkladığımız ifade geliyordu. Böyle bir durumda özne belirleniyordu. Bulunduğu tanım, konum, hal bilinen yani am is are olarak alınıyordu. Üstlendiği davranış be'di, davranışın süreci ing ve davranışın ismi noun olarak ifade ettiğimiz formülasyonu ekliyorduk. Bu be bizim Bu be bizim tablonun içinde yer alan ikinci be'imizdi ve tehlikeli be olarak açıkladığımız görüntüydü. Be ifadesi tekrar eder hale gelince işte o zaman verb ing olarak açıkladığımız çatı oluşuyordu. Verb ing yapısının iki ayrı kullanımı vardı. Bunlardan bir tanesi zaman kullanımı, diğeri ise gerund yani fiil isim olarak açıkladığımız görüntüydü. E o zaman ve zaman olarak kullandığımız zaman karşımıza ıyor dediğimiz yapı geliyordu.
İngilizce'de şimdiki zaman diliminde beş çeşit ıyor kullanımımız vardı. Bunlardan iki tanesi have has'den, üç tanesi ise am is are olarak açıkladığımız görüntüden geliyordu. E o zaman onları bir daha tekrarlayalım. Şayet eylemimizin geçmişte başlangıç noktası belli ise, eylem şu anda devam ediyor, gelecekte tahmini bir bitiş ya da öngörüye sahip ise, işte o zaman karşımızda subject, am is are ing artı object artı geniş zaman olarak açıkladığımız yapımız vardı. Yok efendim, eylemimizin başlangıç noktası belli, bitiş noktası tahmin ediliyor ise, e, cümlenin içinde belirli bir sınırlandırma var ise, işte o zaman karşımıza subject, verb ing, object, subject, am is are, verb ing, object artı sınırlı zaman dediğimiz ifademiz vardı. Her ne zamanki eylemimizin gelecekte başlangıç noktası belli ve kesin ise, eylemimiz dışarıdan gelen bir baskı, bireysel bir sorumluluktan dolayı kişisel plan haline dönüşüyor ise, işte o zaman subject, am is are, verb ing, object, gelecek zaman dilimi zorunlu ifademiz vardı. Bu yapılardan iki tanesi ise have has olarak açıkladığımız görüntüden geliyordu. Bunlardan bir tanesi geleneklerimiz, diğeri ise belirsiz alışkanlık olarak açıkladığımız ifadeydi. Evet, ıyorların beş çeşit kullanımı vardı ama ıyordu dediğimiz yapı kendi içinde çok basit ve sadeydi. Her ne zamanki zamanla referans veriyor isek, işte o zaman karşımızda was were ing yapımız, anılarda bir ifade ise eylem geçmişte bir yerlerde başlamış, devam etmiş ve bitmiş bir süreç ise, işte o zaman karşımızda had been ing olarak açıkladığımız yapımız vardı. O zaman be ifadesi tekrar eder hale geliyor ise karşımıza verb ing olarak açıkladığımız görüntü geliyor. Be ifadesi her ne zaman kanıtlanır, gelecekte tekrar eder hale gelirse, işte o zaman karşımızda do does olarak nitelendirdiğimiz ifademiz var. Be ifadesi e, geçmişte olmuş bitmiş anlık bir ifadeyi açıklıyor ise, eylemin kendisi etkisi sonucu şu anda bir yerlerde ise, işte o zaman have has verb üç, bilinen zamanda did, anılarda bir yerde ise had verb üç olarak açıkladığımız ifadelerimiz var. Be ifadesi her ne zaman yetersiz kalıyor ise, işte o zaman karşımıza modal adı altındaki görüntülerimiz geliyor. Peki o zaman modal dediğimiz ifade nedir? Şu ana kadar olan İngilizce derslerimizi bir düşünelim. Modal dediğimiz ifadenin içinde eğer aklınıza can, could, will, would, must, need to, have to veya may, might gibi yapılar geliyorsa işte o zaman doğru yoldayız. E, modal dediğimiz ifadenin birebir Türkçe karşılığı Türkçedeki aslında ebilir, ebilir, ecek, aynı şekilde meli olarak açıkladığımız yapılardır. Biz cümlelerimizin içinde bir eylemin gerçekleşme olasılığını bir önceki cümleden ve bir sonraki cümlelerden algılarız. İngilizce'de ise öyle değil. İngilizcenin içinde dört tane ebilir, üç tane ecek, beş tane de meli olarak açıkladığımız ifademiz var. E o zaman sıralı halde bir yazalım.
E şöyle bir baktığımız zaman ebilir dediğimiz ifadenin içinde karşımıza gelen ilk yapımız might olarak açıkladığımız ifade. E bunun arkasında may dediğimiz ifademiz var. Aynı şekilde bir could'umuz, bir de can olarak açıkladığımız yapımız var. Peki ecek dediğimiz ifadelerimizin içinde karşımıza gelen yapılarımız would ve will olarak açıkladığımız yapılar. Peki ya meli dediğimiz ifadelerde ne görüyoruz? Meli dediğimiz ifadelerin içinde ise e, karşımızda should, shall, should, aynı şekilde shall, must, need to ve have to olarak açıkladığımız ifadelerimiz var. Peki bunların arasındaki fark ne? Ebilirlerden hangi ebiliri kullanacağız? Ya da ecek dediğimiz ifadenin içinde hangi eceği kullanacağız? Melilerde hangisi ön planda olmalı? O zaman şöyle bir açıklama yapsak. Modal dediğimiz ifade aslında bir başka eylemin gerçekleşme olasılığından başka bir şey değil. Şimdiki zaman diliminde to be olarak nitelendirdiğimiz am, is, are, have, has been, was, were, had been dediğimiz ifadeler ya da tanım konum halde devam eden süreç ifadelerimiz am, is, are, ing, have, has been, ing, was, were, ing, had been, ing her ne zaman yetersiz kalır ise işte o zaman karşımızda modal dediğimiz yapılar gelir. Yani modal dediğimiz ifade aslında bir başka eylemin gerçekleşme olasılığından başka bir şey değildir. E o zaman bunların bir gerçekleşme yüzdesi olmalı. Might dediğimiz ifadenin gerçekleşme olasılığı yüzde beş, May'de yüzde on, Would'da yüzde yirmi, Will'de yüzde otuz, Could'da yüzde kırk, Can'de yüzde elli, Should dediğimiz ifademizde altmış, yetmiş, Shall'de seksende must, doksanda yüz, doksanda need to, yüzde yüz dediğimiz ifade ise karşımıza have to dediğimiz açıklarımız geliyor. Yani bizim elimizde ebilirli bir cümle olduğu zaman, ebilirli bir cümle olduğu zaman biz bu cümlenin içinde ilk önce cümlenin olasılığına bakıyoruz. Might dediğimiz ifade şu anın imkansızı, gelecek dediğimiz ifadenin ise mümkünü. Eylemin gerçekleşme olasılığı yüzde beş veya daha düşük ihtimal. May dediğimiz ifadenin içinde ise otorite, aynı şekilde izin dediğimiz yapı var. Would dediğimiz ifadeler tercihlerimizi, will dediğimiz ifadeler istek, niyet, arzu, direkt olarak açıkladığımız yapıları, could dediğimiz ifadelerin içinde tekliflerimiz, can dediğimiz ifadenin içinde taleplerimiz, should'da deneyimlerimiz, shall dediğimiz ifademizde fikir ve öneri olarak açıkladığımız yapılarımız, must'ta karşımıza bireysel sorumluluklar, Aynı şekilde need to dediğimiz ifadelerde ihtiyaçlar, have to'da ise karşımıza gelen dışarıdan baskı dediğimiz ifadeler. E o zaman bunların bir gerçekleşme yüzdesi olmalı. Might dediğimiz ifadenin gerçekleşme olasılığı yüzde beş, may'de yüzde on, would'da yüzde yirmi, will'de yüzde otuz, could'da yüzde kırk, can'de yüzde elli, should dediğimiz ifademizde altmış, yetmiş, shall'de seksende must, doksanda yüz, doksanda need to, yüzde yüz dediğimiz ifade ise karşımıza have to dediğimiz açıklarımız geliyor. Yani bizim elimizde ebilirli bir cümle olduğu zaman, ebilirli bir cümle olduğu zaman biz bu cümlenin içine ilk önce cümlenin olasılığına bakıyoruz. Might dediğimiz ifade şu anın imkansızı, gelecek dediğimiz ifadenin ise mümkünü. Eylemin gerçekleşme olasılığı yüzde beş veya daha düşük ihtimal. May dediğimiz ifadenin içinde ise otorite, aynı şekilde izin dediğimiz yapı var. Would dediğimiz ifadeler tercihlerimizi, will dediğimiz ifadeler istek, niyet, arzu, direkt olarak açıkladığımız yapıları, could dediğimiz ifadelerin içinde tekliflerimiz, can dediğimiz ifadenin içinde taleplerimiz, should'da deneyimlerimiz, shall dediğimiz ifademizde fikir ve öneri olarak açıkladığımız yapılarımız, must'ta karşımıza bireysel sorumluluklar, aynı şekilde need to dediğimiz ifadelerde ihtiyaçlar, have to'da ise karşımıza gelen dışarıdan baskı dediğimiz ifadeler. O zaman öncelikle ebilirle bir yola çıkalım. Ebilir dediğimiz anda benim aklıma gelen ilk örnek herhalde yurt dışına gittiğimiz zaman istenilen menüler. Yurt dışına gittiniz, garsondan menü isteyeceksiniz. Neyle ister ders, istersiniz, nasıl istersiniz? Can I take the menu mi dersiniz? Could I mı? Ya da may I take mi? E, might zaten soru kalıbına sahip olmayan bir ifade. Neden? Şu anın zaten imkansızını nitelendirmiyor mu? İmkansız olan bir şeyi nasıl isteyeceğiz? Adam kendi içinde bir pano yapmış, panonun üstüne yazmış. Şu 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 menülerim var. Olmayan bir ifadeyi isteme şansım yok. Dolayısıyla may dediğimiz ifadenin içine garsonun karşısına geçtiniz. Aslında <laughs> görüntü olarak öyle değilsiniz. Ama may dediğiniz zaman bunun anlamı Sayın Garson Hazretleri rahatsız olmaz iseniz, sizin için mahsuru yoksa menüyü alabilir miyim dediğiniz ifade. Tabii garsonun suratında da inanılmaz bir gülümseme.
Aa, bu gülümsemenin çok hoş bir gülümseme olduğunu sanmıyorum. Genel olarak karşı tarafta ne yaptık? Kendimizi daha düşük bir seviyeye nitelendirdik. Would dediğimiz ifadede diyoruz ki ben bayramlık cicilerimi giydim de beni tercih eder misiniz? Birlikte bir bahşiş hazırlamışsınız cebinizin bir kenarında. Bu bahşişi ister misin? Could dediğimiz ifade ise özellikle benim öğrencilerimin kullanmadığı yapılardan bir tanesidir. Could you please kalıplarını ben belirli bir süre öğrencilerime kullandırmam. Hem cinslerin birbirine <laughs> kullanmasında çok hoş olmayan durumların ortaya çıktığı. Could you please'de biraz da laubali bir yapımız var aslında. Çok fazla aşırı samimiyet, kibarlık olarak lütfen algılamayın. İki tane bayanın birbirine could you please demesi belki fazla kibarlığı nitelendirirken iki beyin birbirine could you please demesi belki farklı anlamlara gelebilecektir. Dolayısıyla kullanacağımız yapı can olurdu ya da benim kullanacağım yapı can olurdu. Hani bizim garsonla kendi aramızda gizli yazışmalarımız vardır ya, hesabı isterken ya da menüyü isterken. İşte orada kullanacağınız kalıp can I dediğimiz ifade olmalı. Should sizin bu restoranda daha önce gittiğinizi ve belirli bir deneyim olduğunu nitelendiriyor. Ya shall'in içinde? Shall'i kullanabilmek için cümlemizin içinde I ve we olarak açıklayacağımız öznelerin olması gerekiyor. Neden mi? Shall karşı taraftan kullanılan fikir, öneri dediğimiz ifade. Genel olarak <laughs> filmlerde shall we dance olarak nitelendirdiğimiz yapımız vardır. E, must dediğimiz ifade e, bireysel sorumluluk. O kadar acıkmışsınız ki o menüyü almanız lazım. Menüyü alabilir miyim? Kan şekerim düştü. Acilen bir şeyler yemem gerekiyor. Need to'da artık eliniz ayağınız titremeye başlamış. <laughs> Israrla o menünün gelmesi lazım. Have to'da ise garsona diyorsunuz ki sen bunu getirmelisin. Bu senin artık dışarıdan baskın, zorunluluk dediğimiz ifadelerimiz. Ya da şöyle başka bir örnekle ilerleyelim. Hani hastanelere gittiğimiz zaman işte bir doktorun odasına gireceğiz. Doktorun kapısı kapalı değil mi? İşte o zaman kapıyı çalarız. May I enter the room dediğimiz ifadedir. E kapı açık. Açık kapıda kapıyı tıklamanıza gerek yok ki. Direkt kullanacağın ifade can dediğimiz ifadeden başka bir şey e değil. O zaman aralarındaki fark neymiş? Might şu anın imkansızı, geleceğin mümkünü. May dediğimiz ifade otorite izin olarak açıkladığımız ifade. E, eject dediğimiz ifadeleri bir tık atlayalım. Could'da tekliflerimiz var. Aşırı kibarlık özellikle could you please hem cinslerinize kullanmayacağınız yapılardan bir tanesi. Can dediğimiz ifadenin içinde ise talep dediğimiz görüntümüz var. E, ejectlerde ne var? Eject dediğimiz ifadenin içinde karşımıza will, would, bir de going to olarak açıkladığımız yapımız gelecek. E, will, would dediğimiz anda kendi içinde biz modalları nitelendirirken going to dediğimiz ifade ise eylemin içinde başka bir yapının olduğunu gösteriyor. E, o zaman şuraya hemen going to'muzu bir yazalım. Subject, am is are artı going to artı fiil bir artı object. Peki bu yapıları nerede kullanıyoruz? Şayet bir eylemin gelecekte başlangıç noktası belli ve kesin ise, eylem dışarıdan gelen bir baskı, aynı şekilde ortak ihtiyaçtan dolayı iki veya daha fazla kişinin karar ya da amacına dönüşmüş ise ya da bir ifadenin içinde bilimsel bir gerçek ya da daha önce yaşanmış bir deneyim var ise işte o zaman karşımıza going to olarak açıkladığımız yapılar gelecektir. Bu eylemler mutlaka gerçekleşmek zorunda olan eylemlerimizdir. Eğer gerçekleşmez ise cümlemizin içinde mutlak kayıp olarak nitelendirdiğimiz ifademiz vardır. Peki devamında meli olarak nitelendirdiğimiz yapılarda karşımıza gelen görüntümüz shall, should, must, need to ve have to. O zaman should dediğimiz ifade bizim cümlenin içindeki deneyimlerimiz, shall dediğimiz ifadelerimiz cümlenin içindeki fikir önerilerimiz, must dediğimiz ifadeler bireysel sorumluluklarımız, need to da e, ihtiyaçlar, have to da ise dışarıdan gelen baskılar. Peki must dediğimiz ifadeleri belki hayatımızda çok gördüğümüz yapılardan bir tanesi. Must dediğimiz ifadelerimizin içinde mesela sigara içilmeyen alanlarda must not smoke in the zone ya da askeri bölümlerde must not enter veya do not enter yapısını görürsünüz. Neden? Sizin sorumluluğunuz o bölüme girmemek ya da o bölümde sigara içmemek. Ama karşı tarafın sorumluluğu içerseniz cezasını yazmak ya da gerekli diğer işlemler neyse onları yapmak. Bu modalların unutmayın ki gerçekleşebilmesi için şimdiki zamandaki bir ifadenin yetersiz kalması gerekiyor. E, am is are'ımız dediğimiz ifademiz üç çeşitli ya. Bunlardan bir tanesi geniş zamandı. Diğeri sınırlı zaman olarak açıkladığımız ifademizdi. Diğeri ise kendi içinde gelecek zaman diliminde göreceğimiz planlarıydı. Peki o zaman bu modal dediğimiz ifadeler de karşımıza üç kullanım alanında gelecek. Bunlardan bir tanesi geçmiş zaman dilimi kullanımı. Dört tane modalımız var. Bunlardan biri might, diğeri would, diğeri could, diğeri de should dediğimiz ifade. Hem geçmişte hem şimdiki zamanda hem de gelecek zaman dilimi olarak nitelendirdiğimiz bölümde göreceksiniz.